Trend olan butterfly saç modelindeki kahkül kısmını keseceğim. Hadi gelin birlikte yapalım. Saçlarımı şöyle üçgen şekilde ayırarak kahküllerimi aldım. Katı vermek için derin alıyorum. Bunu nemlendiriyorum. Püf noktayı veriyorum. Sonra saç olmadı derseniz külahları değişiriz. İki parmağımla bunu sıkıştırıp yine şu şekilde çevirip tutuyorum. Buradaki katlantı bu bu tarafa, bunlar da bu tarafa geçmiş olmalı. Şöyle kesiyoruz. Böyle bir kahkül kesmiş oluyoruz. Orta kısmı tekrar alıyorum. Üçgeni sağlayın tekrardan. Dümdüz gözükmemesi adına uçtan alıyorsun. Birazcık daha verebilmek için yine şöyle bir katman aldım. Spreyliyorum. Çevirip bu şekilde kesiyoruz. Böyle bir görünümü var. Şimdi fön çekiyoruz. Kısmını da geriye doğru sarıyoruz. Bir önceki videodaki wolf cut tekniğiyle açıyoruz. Wow. Çok iyi oldu. Çok güzel. Kendi saçımı kendim kestim. Daha fazla böyle videolar görmek isterseniz beni takip etmeyi unutmayın.